İster inanın ister inanmayın, başımdan geçen olayı anlatayım. Yaşım, altmış kırklı yaşlarımda kafayı Cübbeli Hoca'ya takmıştım. Videolarını izler hatalarını arardım. Solcusu, Kemalisti, Vahabisi, meyilcisi bilmen nesillerin videolardan kırpıp, Cübbeli'yi küçük düşürücü videoları izler kızardım. İşlerim sarma gitti işim, gücüm rast gitmiyordu. Bir huzursuzluk, bir huzursuzluk derken, bir büyüğüm dedi ki Yılmaz yaptığın bir iş şeytanı sevindiriyor. Allah'ı üzüyordur, kendine çeki düzen ver dedi. O akşam bir rüya gördüm. Cübbeli uçuyor, ben yerlerde sürünüyorum. O kadar gerçek gibiydi ki kan ter içinde uyandım. Anladım ki Allah'ın velileriyle dalga geçilmez, alay edilmez. Tövbe ettim. Cübbeli'nin her videosuna yorum yazdım, hellallik istedim. İşlerim öyle rast gitti ki, Rabbime şükürler olsun. Seversin, sevmesin Allah'tan afiyet isteyin.